Elin donacak.
Çık.
At ağzına at.
Yapışıyor, yapışıyor. Baksana altına.
At at, bir şey olmaz.
Yemem anne.
Sen başka yeme o zaman.
Yapışıyor çok kötü.
Evet, nasıl bir duygu? Ejderha nefesi. Çok soğuk mu soğuk? Bildiğin soğuk bir şey arkadaşlar.
Hepsi aynı.
Umut merak ediyordu.
Aynı aynı hepsi aynı.
Şekilden şekle girdi. Burnundan duman çıkıyor hala Umut'un.
Elleme.
Birazdan ateş çıkacak. Evet, bir çocuk daha var burada. Evet, yakaladık onu. Ne yapıyorsunuz beyefendi burada? Beyefendi ne yapıyorsunuz? Ejderha mı yuttunuz siz?
Evet ben ejderha.
Ejderha mı yuttunuz? Aa, yanıyorsun Fuat abi.
Benim de acıdı.
Anne ısırmayalım. Isırınca çok...
Çubukları al içinden rahat bırak.
Onları da yiyin. At ağzına.
Diline yapışır bak, dikkat et.
Hadi. Korkma.
Elini çek. <laughs>
Duman oldum Fuat abi. Dilini ıslat. Bir normal ol tamam ya kanka ya.
Oha!
Aa, bir çocuk da burada buldum.
At ağzına at. Bir kere at ağzına.
At ağzına kalsın, ağzında yapışsın ağzın. Bana bak. Fuat abi yanıyorsun. Yanıyorsun Fuat abi.
Hadi son birer tane kaldı.
Bitti.